Osman Bey, kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Bu ayranınız çok meşhurmuş. Neden acaba? Ne var içerisinde?
Ayranın içerisinde ne var bizzat görünüz. Bak şu gördüğünüz biber, nane, kekik, limon, soda, reyhan hepsini koydum.
Evet.
Tuzunu da koydum. Karıştırıyorum.
Maşallah maşallah.
Şu an karıştırıyorum.
Maşallah maşallah.
Ve görün, inanır mısınız arkadaşlar? Sadece buna yoğurdu koyacağım, iyicene çırpacağım ve Türkiye'nin bir numara ayranı olacak.
Maşallah.
Ve Türkiye'de rekor kıracak. Kırmış da hem de nasıl? Artı benim ayranım fenomen oldu. Ben bu ayran ayağına rezil oldum.
<laughs>
Çiğ köftem özel, taze, günlük, zeytinyağıyla yoğuruyorum.
Evet. Evet.
Ve kendi el yapımım, yeşilliğim, hepsi tertemiz. Artı limonum, limonatam.
Oo.
Bak limonatamı görün.
Oo.
Şu gördüğünüz limonata dışarıda içtiğiniz boya ve şeker. Sizde limonata içiriyorlar ama asla limonata değildir. Hep boyadır ve hormonludur ve insanlara zararlıdır. Ama benim yaptığım limonata götürsünler, analiz etsinler. Sadece limon ve şeker, başka hiçbir katkı yok. Boya, yakışıyor mu boya? Boyayı biz duvarda ve araba boyamasından, tahta boyamaktan, ağaç boyamaktan, demir boyamaktan kullanıyoruz. Boya insanın içine siniyor. Yakışıyor mu boyayı kullanıyorlar da millete içiriyorlar? Gerçek limonata bu işte. İspatı da bu, gerçeği de bu. Hazırlaması bende, içmesi sayın arkadaşlar da. Dişi varken, cani sağken, mali varken, ye babo, ye babo, Lady gentleman.